Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dinleyenlerimiz, sevenlerimiz, mübarek 10 gecelere girmiş bulunuyoruz, 10 günlere girmiş bulunuyoruz. Allah'ımız Celle Celaluhu bu 10 gecelere yemin ediyor ve leyalin aşr. Bu ne kadar büyük geceler ki Allah'ımız yemin ediyor. Tirmizi hadis-i şerifinde ya'dil küllü leyleti bilâ bileyletil kadir. Bu 10 gecenin her biri Kadir gecesine denktir. Dün gece birinci geceydi. Bugün, bu akşam ikinci gece idrak edeceğiz inşallah. Kadir gecesini ihya eder gibi ibadetle geçirmek lazım. Günlerinin orucu, her günün orucu bir sene oruca denktir. Bu mübarek mevsim münasebetiyle sizlere geçen sohbette tavsiye ettim. 5 zikir var, 100'er kere okunuyor. Bugün ilk günüdür. Artık akşamdan sonra da olsa kaza gibi yapılabilir. Her gün bu 5 zikir Kurban Risalesi'nin sonunda 148. sayfadan itibaren zikrediliyor. Dergide yer olmadığı için dergide notunu koyduk, faziletini koyduk. Zikirler kitaba havale ettik. Ondan sonra her gece kılınacak, yani 10 gecede bir kere bile kılınsa fazilet çok büyük kazandıracak namazı var. O dergide zikredilmiştir. Aman ihmal etmeyelim. Bu mübarek 10 geceler münasebetiyle tabii ki en sonundaki 3 gece hakkında bu perşembe sohbetinde bilgi vereceğiz. Çünkü perşembeden sonraya geliyor. O geceler senede ibadetle ihya edenin cennete girmesi vacip olacağı bildirilen 5 gecenin üçüdür. Peş peşe bu 5 gecenin üçü bu mübarek 10 gecenin sonundadır. Zaten 10.sü bayram gecesidir. Allah Teala kavuşmayı müyesser eylesin. Amin. Bu itibarla önümüzdeki perşembe sohbetini mescitte yapmak istiyorum. Ve cemaatimizi de sizlere de davet ediyorum. Çünkü ilim meclisinde iştirak faziletinden mahrum olduk bu memleketin karışıklıkları yüzünden. Karışıklıkların da biteceği de görünmüyor. Ucu başı belli değil. Onun için biz işimize bakalım. İnşallah bu perşembe akşam namazını müteakiben, akşam namazı cemaatle kılalım. Cuma gece, tek cuma gecemiz var. Çünkü ondan sonra tabii 10. gecede 11. geceye cuma gidiyor. Bu itibarla tek cuma gecemiz rastladı. Bazen iki cumada denk gelebiliyordu tabii ama bu sene öyle oldu. Bu mübarek önümüzdeki perşembe akşam namazını mescitte kılalım. Alt mescidde de yeni bir hadis-i şerif gördüm. İmam Ömer Nesefi Hazretleri zikrediyor. Bir gecede işte Secde Suresi, Mülk Suresi, Haşr Suresi, Duhan Suresi ile namaz kılan Kadir Gecesi'nin ihya etmiş gibi Kadir Gecesi'ne kılmış gibi olur. Bunu da bu sabah gördüm. Yani bu sabah gördüm tabi bu hadisi. İlk görüyorum bunu.
Hatta farklı bir kitap, kitabın bir nüshasında olmayan alimler, 160 tane alimin tarihçe hayatı diğer baskıda var. Onu aldım da o baskıda çıktı. Öbür kitabı taramıştım. Bu hadis-i şeriflerle amel edelim, hadis-i şerifle. İnşallah. Çünkü bu namazı kendiniz kılamazsınız. Bu kadar sureyi 10 sayfayı geçiyor Kur'an'dan ezbere. Nereden bileceksiniz çoğunuz? Onun için böyle şeyleri cemaatle kılıyoruz. Yani cemaatin kendi kılamayacaklarını. Alt camide de inşallah namazı kıldıracağım. Kadir Gecesi'ni ihya sevabı aldıracak namaz. Madem her gece Kadir Gecesi'ne denk, tam da bu gecelerde hem de Cuma gecesinde kılalım. İnşallah sohbet yapalım. İnşallah buluşalım, kaynaşalım. Öylece bayramlaşalım inşallah. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşam Cuma gecesi diyoruz. Bütün cemaati, kadınlara yer yok. Allah yerlerimizi geniş eylesin. Tabii külliyemiz elimizden alındı, hala iade de edilmedi. Geniş yerlerimiz yok. Bundan dolayı Allah'a duacıyız. Hepiniz de yalvarın. Geniş yerlerimiz olmadığından cemaatin çoğu sokakta kalıyor. İşte çağıramıyoruz hanım kardeşlerimizi. Ama onları da sevaba ortak edelim, niyete katalım inşallah. Erkek cemaatlarımızla akşam namazında Ahmet Yesevi Derneği'nde, Halit Caddesi'ndeki derneğimizde sohbette ve namazlarda buluşalım inşallah. Rabbim hayırla cümlemizi cem eylesin, bütün şerlerden muhafaza eylesin. Amin.